Hani Sokullu Mehmet Paşa'nın Venedik Büyükelçisi'ne söylediği şöyle bir söz vardır ya, bilirsiniz. Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Sizse İnebahtı'nda bizim sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen sakal daha gür şekilde büyür. Ama kesilen kol yerine gelmez.
Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Hakkari'de. Hakkari'de. Tunceli'de. Tunceli'de. Şırnak'ta. Şırnak'ta. Cizre'de. Cizre'de. Silopi'de. Silopi'de. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komando. Allah. Komando. Allah. Komando. Allah. Allah yardımcımız olsun.